Bir şey nasıl kötü oldu? Bunun cevabı net aslında. Şu anda netleşti.
Ne cevabı?
Amerika'yı yönetenler Amerikalı değillerdir. Amerika'yı eğer Amerikan eğitim felsefesi bozulmamış olsaydı, düzgün bir eğitim olsaydı, kültürlü Amerikan kuşakları yetişseydi, acaba bugün Amerika bu kadar rahat olarak Irak'ta ve Afganistan'da katliam yapabilir miydi?
Evet. Şimdi konumuz tabii Irak değil de bu eğitimle ilgili.
Hayır, yani işte eğitimle elde ettiler. Amerikan halkını cahil, bilgisiz, bilinçsiz bıraktılar. Amerikan topluluğu bu şu anda.
Şimdi bu siz Amerika'daki eğitim sistemini açıkladınız. 80 tane rektörün yazı yazmasına, rapor hazırlamasına rağmen Amerika'daki eğitim sistemi 83 yılından bugüne değişmedi.
Rapor hazırlamaz. Hayır, daha da kötüleşiyor.
Pekala bu eğitim sistemi, aynı eğitim sistemi Türkiye'de uygulanıyor mu şu anda?
Uygulanıyor.
Onu bir açar mısınız?
Ondan önce şunu da ekleyeyim. Almanya, Avrupa'da eğitimi en güçlü olan ülkelerden biriydi eskiden. Jimnazyumlar vardı, müthiş okullardı. Şimdi bakın bu Almanların Der Spiegel dergisi 2002 Mart sayısı. Burada OECD ülkeleri arasındaki eğitim sıralamasını almış, Almanya çapında bir araştırma yapmışlar. Alman dergisi yapıyor bunu. Başlığı çok ilginç. Alman eğitim sisteminin çöküş nedenleri ve çözüm önerileri. Almanlar diyor ki bizim eğitimimiz çöktü, çözüm yapalım. Ama Türkiye'deki baykuşlar diyorlar ki Batı gibi eğitimimizi ilerletmemiz lazım. Şimdi burada bir çelişki var. Bu iletişim çağında insanlar merak edip de şu Avrupa'yı, Amerika'nın eğitimini niye incelemiyorlar? Ya da işlerine gelmiyor. Şimdi buraya baktığımızda matematikte o zaman birinci Japonya, ikinci Güney Kore, üçüncü Yeni Zelanda.
Evet.
Hepsini okumayayım. Amerika 19. ABD.
Yani biz ABD'yi baz aldığımız için mi siz sürekli ABD'den bahsediyorsunuz?
Tabii baz almıyoruz. Biz tam ABD'nin kontrolündeyiz. Almanya 20.
Nasıl kontrolündeyiz anlamadım. Yani Amerikalılar gelip burada...
Yani tabii onu şimdi söyleyeceğim.
Tamam, devam edin.
Biz yönetmiyoruz ki. Fen bilimlerinde ABD 14. Almanya 20.
Türkiye kaçıncı?
Bütün Türkiye yok. Ben de bunu bu 2002 Milli Eğitim Müsteşarı'na sordum.
Liste.
Biz niye yokuz OECD ülkesi arasında? Dediler ki bizim hatamız değil. Daha önceki hiçbir hükümet doneleri hazırlamadığı için biz bu araştırmaya giremiyoruz. Şimdi hazırlayacağız denildi. Hakikaten de hazırlamışlar. 2004'te bir sıralamaya girdik. Ve Türkiye'deki yazılı medya ve görsel medya kıyameti kopardı.
Kaçıncıyız?
Türkiye OECD ülkeler arasında 35. Böyle manşetler attılar gazeteler. Hakikaten de Türkiye matematikte 34. Türkiye Türkçe'de yani okuduğunu anlamada dilinde 33. ve fende de 35.
Ama benim örnek olarak alıp uyguladığım eğitim sisteminin ülkelerine bakalım. Onu yazmıyorlar.
Evet.
Ben 34. olduğumda matematikte Amerika'da 28. Ben Amerika'nın eğitimini kopya ederken birebir başarılı olmuşum. Baştaki ülkelerle ilgimiz yok. Japonya, Finlandiya, Hong Kong, Güney Kore, bunlar da eğitim iyi. Bizim onlarla bir alakamız yok. Amerika'ya örnek alıyoruz. Amerika 28. Şimdi bu iki belgeden görülmektedir ki daha çok belge sunulabilir. Amerika'da ve Avrupa'da eğitim çökmüştür. Bu onların da aslında sonu demektir. Şimdi Türkiye eğitimine gelirsek, Türkiye'de eğitimin millileştirilmesi Mustafa Kemal Atatürk döneminde olmuştur. Önce yabancı okulları kapatmıştır. Mevcut birkaç tane bırakmış, onların da içini millileştirmiştir. Müthiş bir Türk koleji kurdurmuştur. Ankara Koleji, TED denen. Öğretim dili Türkçe olacak demiştir. Yabancı dili de en az öbürleri kadar iyi öğretecek. Ve bu okul 1950'ye kadar o idealde müthiş ürünler vermiştir. Hatta birkaç 70'lere kadar da fena değil sayabiliriz. Ama 53'ten sonra okulun kimyası bozulmuştur. Amerikalıların çalışmalarıyla Atatürk'e ihanet edilmiş, öğretim dili İngilizceye döndürülmüştür.
TED'de.
Ve bugünkü TED'i de zaten geçenlerde televizyonlarda, gazetelerde ne hale geldiğini gördük.
Evet, çocukların tiner kokladıklarını lavabolarda.
Evet. Şimdi Türkiye'de eğitim şu anda adı milli ama kendi milli değil.
Hocam az önce Amerika'dan bahsettiniz. Yani Amerikan eğitim sistemini Türkiye uyguladığı için Türkiye'nin eğitim sisteminin çöktüğünü söylüyorsunuz.
Evet.
Madem Amerikan eğitim sistemi bu kadar çöküyor da on binlerce dolar para ödeyip bizim çocuklarımız niçin Amerika'ya okumaya gidiyor? Çökmüştü. Bunu sadece siz mi gördünüz?
Şimdi Amerika, bilmiyorum,
Onlar görmüyor mu? On binlerce talebeler gidiyor Amerika'da.
Amerika'ya onun net cevabını vereyim.
Yani bu hiç olmazsa bakmıyor mu? Yani şimdi sonuçta bu eğitim sisteminin bu kadar çöktüğünü gördükleri zaman parasını o kadar ekonomik durumları, mali durumları iyi olan aileler var. Çökmüş bir sisteme Amerika'ya eğitime çocuklarını göndereceğini burada liste başındaki olan ülkelere gönderirler.
Şimdi ben söyleyeyim ama liste başındaki ülkeden parası olan haberi yok. Parayla kültür bir arada çok iyi durmuyor.
Evet.
Moda, Amerika. Şimdi eskiden olduğu gibi mesela Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu gibilerin Amerika'ya üniversite okumaya gittiği dönemlerde Amerika'da üniversitede de eğitim iyi.
İyiydi.
İyi tabii. O ayrı bir şey. Hatta bugün dünyanın en iyi 10 üniversitesi yine Amerika'da.
Bu ayrı bir şey. Ben ilköğretim, orta öğretim ve lisenin çöktüğünü anlatıyorum.
Evet. Üniversitede
Üniversitede de ikili bir durum var. Bir, en iyi üniversiteler orada. İki, o en iyi üniversitelerin dışındakilerin adı üniversite. Peki oralarda kim okuyor? Yani şu anda Türkiye'de çok azınlık bir grup o iyi üniversitelere burslu falan diyorlar. Onları bir kenara ayırıyorum. Saygı duyuyorum. Ama çoğunluk Türkiye'de paralı ailelerin şımartarak okuma özürlü yaptıkları çocukların okuduğu yerlerdir Amerika veya Avrupa. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de üniversite sınavında 160 puan barajını aşamayan 2 yıllık bir okul okuma hakkı yok. 185'i alamazsa 4 yıllık hiçbir üniversitede okuyamıyor Türkiye'de. Ama bu öğrenci gidiyor Amerika'da okuyor. Şimdi bu iyi bir şey değil ki. Benim okuma özürlüm orada parayla üniversite diploması alıyor.
parasıyla okuyor.
Ben bunu okuma falan saymıyorum. Üstelik de son zamanlarda Amerika'da özellikle yabancı öğrencilere ve Türk öğrencilerden ben mesela bir ay içinde 2 cenaze karşıladım. Öldürme olayları var. Bir daha hepsi uyuşturucu batağına giriyor. Zaten burada alışmamış ders çalışmaya. Bizim burada en boş öğrencimiz liseye gitmeden diploma alan babasının parasıyla orada başarılı öğrenci statüsüne giriyor. Anlayın yani oradaki o üniversiteler üniversite ise ona bir diyeceğim yok.
Şimdi bizim okullarımızda ilk öğretim ve orta öğretimde, yani 8 yıllık eğitimde Amerika'nın bana somut olarak söyleyebilir misiniz? Hangi maddesi, hangi eğitim bölümünde, hangi derslerde uygulanıyor?
Şimdi somutlaştırayım. Böyle hayali konuşmuyorum zaten.
Evet.
Bir defa eskiye döneceğiz. Eğitimin millileştirilmesi Atatürk'ün ölümünden sonra bozulmuştur. Ve ilk net bilgi 1946'dır. İnönü Amerikalılarla ikili anlaşma yapmıştır. Uygulamaya sokmuştur. Ve bu anlaşmaya göre 66 tane Amerikalı danışman Milli Eğitim Bakanlığı'na yerleştirilmiştir. O gün bugündür milli eğitimimize bunlar yön verir. Bunlar artık saklamanın bir anlamı yok.
Şu anda.
Tabii yani devam ediyor.
Şu anda da
Şu anda daha kötü. Eski yani tabu 46'dan başlamış bu süreç.
bende de bir belge var. Şimdi okuyacağım onu size.
Şimdi ondan önce söyleyeyim. Bir, köy enstitüleri kapattırıldı. Önceleri çözemiyordum. Yani durup dururken bu köy enstitüsü niye kapanmış? Dediler ki diyelim komünist yetişiyor. Ya sistemini düzelt, öğretmenini düzelt, komünist yetiştirmesin. Okul kapatılır mı böyle bir dedikoduyla? Sonra ne yapıldı? Çok önemli başlıklar veriyorum size.
Dinliyorum.
Eğitimi çökertme için önce öğretmeni yok etmek gerekir.
Öğretmen okulları kapatın.
Türkiye'de en iyi öğretmen, hatta dünyada en iyi öğretmen yetiştiren okullara sahibiz biz.
Öğretmen okulları. O bir nevi de eski köy enstitülerinin devamıydı. O öğretmen okullarının mezunları öğretmen gibi öğretmendiler. O öğretmenler Türkiye genelindeyken her yerde İstiklal Marşı'na saygı duyuluyordu. Saygıyla okunuyordu. Türk bayrağı saygı görüyordu. Cumhuriyetin öğretmenleriydiler. Milli değerlere sahiptiler. Bu okullar 1976'da kapatıldı. Lise yapıldı, yani kapatıldı demek. Cazibesi gitti.
Düz lise oldu.
Şimdi düşünüyorum 70'li yıllar ne kadar karışık yıllar. Anarşi bilmem ne falan. Bu Ecevit'le Demirel'in hiç mi işi yoktu, öğretmen okullarını kapatmaya karar verdiler. Bunların aklına bile gelmez. Belki öğretmen okulunun olduğunu bile farkında değillerdir. Birileri bize talimatı veriyor, bizimkiler uyguluyor. Öğretmen okulları kapatıldı ve öğretmen